Merhaba sayın seyirciler. Bugün siz torunumuz Uçar Dede. Sizle koronavirüsle
Kazalar.
Kazaları, hırsızları söyleyeceğiz. Bir de şeyi söyleyeceğiz.
Yaklaştır. Tam yaklaştır mikrofonu ağzına. Tamam gel. Röportaj yapacağız. Evet.
Hadi seni dinliyoruz.
Önce hangi konuyu anlatmam? Uzat bana. Bana uzat. Önce hangi konuyu anlatmamı istersiniz Sayın Alituğra Dede?
Hırsızları.
Evet. Dün gece burada birçok eve hırsız girmiş. Ondan sonra polis gelince kaçmışlar. Polis onları yakalamış. Ondan sonra nereye götürmüşlerdi? Burası öyle.
Polis merkezine.
Evet. Uzat bana. Polis merkezine götürmüşler. Sonra hapse atmışlar.
Yani karanlık odaya.
Evet. Karanlık odaya atmışlar. Başka?
Kaza.
Dün olan kazayı mı soruyorsun?
Evet.
Tamam. İki tane araba vardı. Son hızlı geliyordu onlar. Bir tanesi ara sokaktan çıkıyordu. Sağına soluna hiç bakmamış. Ondan sonra hızlı yola çıkınca güm.
Oha!
Evet.
Gözlerime inanamıyorum.
Evet, ben de inanamadım önce. Sonra kaza yapınca yaralılar hasta neydi?
Hastaneye kaldırıldı.
Tamam. Yaralılar hastaneye kaldırıldılar. Ama sağlık durumları iyiymiş. Başka sorunuz var mı efendim?
Kalbi de küt küt atıyor.
Kalbi küt küt atıyormuş. Evet, kontrol etmişler. Doğru.
Ve içi çok kötü.
İçi çok kötü mü?
Evet.
Evet, çok kötüymüş ama tedavi ediyorlarmış hastanede. Başka sorunuz var mı efendim?
Evet. Koronavirüse nasıl korunur?
He, onları ben biliyordum ama unuttum. Sen söyler misin? Bize hatırlatır mısın seyircilerimize?
Olur.
Evet, hadi söyle.
Merhaba seyirciler. Ben Alituğra Amandello ama neydi ya?
Fark etmez. Okul müdürü Geblo.
Tamam.
Alituğra dede yaklaştı.
Merhaba, ben okul müdürü Geblo Alituğra. Size haber anlatacağım.
Evet.
Eğer marketi denerse torunu Virüs bize bulaşıyor. Yani hastalık tapıyoruz.
Yaklaş.
Mikrop tapıyoruz.
Evet.
Böyle böyle çok çirkin.
Evet.
Kırmızı kırmızı böyle. Böyle deliyor deliyor. Etrafa bakıyor.
Evet.
İnsan var mı diye.
Yaklaştı, buna konuş.
Lütfen maskelerimizi takalım.
Evet.
Elimizi, yüzümüzü sabunla yıkayalım.
Evet. Bir de neydi? Sosyal mesafe.
Sosyal mesafe.
Evet, sosyal mesafemizde.
Merhaba temizlik.
Evet.
Merhaba güzellik.
Evet. Ondan sonra hasta olmayız değil mi?
Evet.
Evet. Başka haberimiz var mıydı Ali Bey?
Evet.
Ama orayı bırak, bana bak. Başka sormak istediğin haber var mıydı?
Evet.
Sor.
Apartman.
Açık o. Açık.
Ben apartmanı sandım.
Devam et hadi. Başka ne soracaksınız bana?
Kazayı.
Kazayı anlattık. Arabalar ortadan çıkmıştı. Tamam, haberimiz bitti de. Yarın görüşürüz.
Haberimiz bitti.
Yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz.
İyi akşamlar.
Yarın çift araba yapacağız. Hadi bay bay.